Bir baklava tepsisinde neler olur? Çıtır çıtır yufkalar, taptaze Antep fıstıkları, sade yağın doğal lezzeti ve katkısız şekerden şerbet. Peki lezzet baklava kutusunda neler olur? bin dokuz yüz doksan dört yılından bugüne gelen uluslararası gastronomi tecrübesi, buğdayı ve fıstığı özenle yetiştiren çiftçinin emeği, usta ellerin mahareti, üstün teknik standartlar, yirmi yıldır Avrupa ve Amerika'nın Türk mutfağı özlemini gideren lezzet dolu hatıralar. Lezzet baklava kutularında sadece lezzet yok, çok daha fazlası var. Her sabah taptaze bir aşkla yeniden başlar hikayemiz. Anadolu'nun bereketli topraklarından yükselen buğdaylarımızdan elde edilen unlar her sabah hazırdır taptaze bir lezzet haline gelmeye. Gerçek ustaların ellerinde önce hamura, sonra da incecik yufkaya dönüşür. Özel tepsilerinde yerini alan yufkalar kat kat yükselir. Taptaze Antep fıstıkları eklenir. Tüm doğallığıyla sade yağla buluşur. Fırından çıtır çıtır çıkar, artık katkısız ve doğal şekerden elde edilen şerbetle buluşmaya hazırdır. Ve işte o tarifsiz an. Her bir lezzet baklava kutusu her defasında bu özen ve aşkla hazırlanıyor. Dünyanın dört bir yanına lezzet götürüyor. Gıda mühendislerince kontrolü sağlanan lezzet baklava ürünleri her kutusunda lezzet standardını muhafaza ediyor. Bu tat yıllardır değişmiyor. Lezzet Baklava'nın modern tesislerinde paketlenen ürünler Anadolu'dan yola çıkıyor, Avrupa'ya, Amerika'ya Anadolu'nun geleneksel ve doğal lezzetini ve muhabbetini taşıyor. Lezzet Baklava sadece baklavanın lezzetini değil, Anadolu'nun lezzet kültürünü de dünyaya ulaştırıyor. Biz tatlı yer, tatlı konuşuruz bu topraklarda. Muhabbetimiz de tatlıdır, ikramımız da. Bu kutuda kalite, maharet, ziyafet, özen, emek ve ustalık var. Çünkü baklava lezzettir.